Dünyanın yalanlarına kanan çocuk, adın üzerinde çocuk. Büyük bir mutluluk istiyorsan, aynada kendine bak ve bir gülücük kondur gözlerinin tam ortasına. Martının kanadında, karıncanın duasında, baharın çiçeğinde, denizin köpüğünde doğdu mu güneş bugün de yine? Ve ciğerinde nefesin var mı? İşte al sana en büyük mutluluk. Doldur ceplerini, serp martılara. Yalancı, hain gözler, uçuşup giden sözler, ufuklarda kaybolup etekleri savrulup giderken, çok uzaklarda arama mutluluğu. Çarpıp duran, sızlayan kalbin var ya, işte odur mutluluk.